Sehr geehrte Damen und Herren Abgeordnete,
Alman Federal Aile Bakanı Manuela Schwesig, ülkedeki çocuklu ailelerin siyasi hayatta daha etkili olmalarını sağlamak için yeni bir aile seçim modeli teklif etti.
Die dem modernen Menschen auf diese Weise verloren geht.
Schwesig, çocuğu olan ailelerin anne ya da babasına bir fazla oy hakkı verilmesini talep etti. Bakan Schwesig, fazla oy hakkının çocuk sayısıyla orantılı olarak artırılmasını istedi.
Ehrenamt braucht Zeit, Pflege braucht Zeit.
Aile Bakanı Schwesig, bu düşüncesinin tartışmaya açık bir aile seçim modeli olduğunu, ancak seçim hakkı konusunda karar merciinin federal parlamento olduğunu belirtti.
Müssen wir es mit ermöglichen. Es geht um ein Angebot und nicht
Ailelerin politika etkilerinin artırılması için yıllardan beri yalnızca Almanya'da değil, aile seçim hakkı ya da ebeveyn seçim hakkı adı altında diğer Avrupa ülkelerinde de benzer seçim modelleri tartışılıyor. Söz konusu seçim modeli aile koruma kuruluşları ya da sosyal hizmet veren sivil toplum örgütleri tarafından zaman zaman dile getiriliyor. Federal Alman Parlamentosu'nda iki bin üç yılında S P D, Yeşiller ve Liberal Parti F D P milletvekilleri tarafından partiler üstü bir dilekçe verilerek aile seçim modeli uygulanması istenmişti. Ancak çoğunluk tarafından kabul edilmedi.